Merhaba arkadaşlar, Aile Hukuku Ders Videoları serisine evlenmenin hükümsüzlüğü konusuyla ilgili adli ve idari yargı hakim adaylığı sınavında sorulmuş soruları çözerek devam ediyoruz. Soru 1. İnternet üzerinden tanışıp uzun süre birbiriyle yazışan iki genç, birbirine aşık olduklarına inanıp farklı şehirlerde oturdukları için birbirlerini görmeden evlenme işlemlerini yapar ve sonunda bir şehirde birleşip evlenirler. Evlendikten 2 hafta sonra eşlerden birinin daha önce internet üzerinden yazışan kişi olmayıp onun çok çekingen olan kardeşi olduğu anlaşılır. Bu olaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bu olayda eşin kimliğinde yanılma söz konusudur. B. Bu yanılma esaslı bir yanılma olarak kabul edilmektedir. C. İradesi yanılma sebebiyle bozulan eş evlenmenin nisbi butlanını dava edebilir. D. Evliliğin mutlak butlanının dava edilmesinin aksine bu davanın Cumhuriyet Savcısı tarafından açılması mümkün değildir. E. Davayı açacak olan eş nisbi butlan davasını evliliğin yapıldığı günden itibaren bir yıllık hak düşürücü süre içinde açmalıdır. Burada 5 seçenekten 4'ündeki ifade doğru, birindeki ifade yanlış, yanlış olan ifadeyi bulalım. Türk Medeni Kanunu nisbi butlan sebeplerini sayıca sınırlı şekilde saymıştır. Bunlar ayırt etme gücünden geçici yoksunluk, irade bozukluğu ve yasal temsilcinin izninin bulunmamasıdır. İrade bozukluğu bir kimsenin iç iradesiyle iç iradesinin dışa açıklanması arasında bilmeden ve istenmeden bir uyumsuzluk meydana gelmesidir. İstenmeyen bu uyumsuzluğu doğuran durumlara irade bozukluğu halleri denir. Bu haller yanılma yani hata, aldatma yani hile, korkutma yani tehdittir. Eşlerden biri evlenmeyi hiç istemediği veya evlendiği kişiyle evlenmeyi düşünmediği halde yanılarak bu evlenmeye razı olmuşsa yahut eşinde bulunmaması onunla birlikte yaşamayı kendisi için çekilmez bir duruma sokacak derecede önemli bir nitelikte yanılmış ise evliliğin iptalini dava edebilir. Eşin kimliğinde yanılma tek başına esaslı yanılma kabul edilir. Nisbi butlan davasını açabilecek olan burada eştir. Cumhuriyet Savcısının ve ilgili olanların nisbi butlan davası açma hakkı yoktur. Eşlerin nisbi butlan davası açma hakları belli bir sürenin geçmesiyle ortadan kalkar. Bu süre hak düşürücü süredir. Hak düşürücü süre 6 ay ve 5 yıl olarak öngörülmüştür. Bu bağlamda A seçeneğindeki bu olayda eşin kimliğinde yanılma söz konusudur ifadesi doğru bir ifadedir. B seçeneğindeki bu yanılma esaslı bir yanılma olarak kabul edilmektedir ifadesi de doğru bir ifadedir. C seçeneğindeki iradesi yanılma sebebiyle bozulan eş evlenmenin nisbi butlanını dava edebilir ifadesi de doğrudur. D seçeneğindeki evliliğin mutlak butlanının dava edilmesinin aksine bu davanın Cumhuriyet Savcısı tarafından açılması mümkün değildir ifadesi doğru bir ifadedir. Oysa E seçeneğindeki ifade yanlıştır. Çünkü iptal davası açma hakkı iptal sebebinin öğrenildiği tarihten başlayarak 6 ay ve herhalde evlenme üzerinden 5 yıl geçmekle düşmektedir. Hak düşürücü süre 6 ay ve 5 yıldır.
E seçeneğinde dava açacak olan eş nisbi butlan davasını evliliğin yapıldığı günden itibaren bir yıllık hak düşürücü süre içinde açmalıdır denildiği için E seçeneğindeki ifade yanlıştır. Kanun koyucu açıkça süreleri 6 ay ve 5 yıl olarak belirlemiştir. Bir yıllık süre öngörülmemiştir. Bu nedenle E seçeneği yanlış. Sorunun doğru şıkkı E. Soru 2. Evlenmenin mutlak butlanı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Sona ermiş bir evliliğin mutlak butlanı dava edilemez. B. Sona ermiş bir evliliğin mutlak butlanı Cumhuriyet Savcısı tarafından dava edilebilir, ancak ilgililer tarafından dava edilemez. C. Evliyken yeniden evlenen bir kimsenin önceki evliliği mutlak butlan kararı verilmeden önce sona ermişse ikinci evlenmenin butlanına karar verilmemesi diğer eş için ikinci evlilik boyunca devam edecek şekilde iyi niyetli olması gerekir. D. Eşlerden biri evlenme sırasında ayırt etme gücünden yoksun değilse onun evlenirken akıl hastası olması hiçbir şekilde evlenmenin butlanına yol açmaz. E. Evlenirken sürekli bir sebeple ayırt etme gücünden yoksun olan eş, bu gücünü evlendikten sonra her nasılsa kazanırsa butlan davası sadece o eş tarafından açılabilir. Burada 5 seçenekten 4'ündeki ifade yanlış, bir ifade doğru, doğru olan ifadeyi bulalım. A seçeneğindeki ifade yanlış. Çünkü sona ermiş bir evliliğin mutlak butlanı Cumhuriyet Savcısı tarafından resen dava edilemiyor. B seçeneğindeki ifade de yanlış. Çünkü sona ermiş bir evliliğin mutlak butlanı Cumhuriyet Savcısı tarafından resen dava edilemiyor fakat her ilgili mutlak butlanın karar altına alınmasını isteyebiliyor. C seçeneğindeki ifade de yanlış. Çünkü evliyken yeniden evlenen bir kimsenin önceki evliliği mutlak butlan kararı verilmeden önce sona ermişse ve ikinci evlenmede diğer eş iyi niyetli ise bu evlenmenin butlanına karar verilemiyor. Burada iyi niyetin evlilik boyunca ifadesi tartışmalı. Doktrinde farklı görüşler var. Aslında bu seçeneğin soruda yer almaması daha isabetli olurdu. D seçeneğindeki ifade yanlış. Çünkü akıl hastaları evlenmelerinde tıbbi sakınca bulunmadığı resmi sağlık kurulu raporuyla anlaşılmadıkça evlenemiyorlar. E seçeneğindeki ifade doğru ifade. Zira ayırt etme gücünün sonradan kazanılması durumunda mutlak butlan davasını yalnızca ayırt etme gücünü sonradan kazanan eş açabiliyor. Bu nedenle sorunun A, B, C, D seçeneklerindeki ifadeler yanlış ifade, E seçeneğindeki ifade doğru. Bize de doğru olan ifadeyi bulmamız söylenmişti. Bu nedenle sorunun doğru şıkkı E seçeneği arkadaşlar. Soru 3. Evlenmenin mutlak butlanıyla nisbi butlanı arasındaki ifadelerden hangisi yanlış? A. Hem mutlak butlan hem nisbi butlan evliliğin sona erdirilmesi sonucunu doğurur. B. Mutlak butlan sebeplerinden birinin varlığı halinde evlenme hiç meydana gelmemiş sayıldığı halde, nisbi butlan sebeplerinden birinin varlığı halinde evlenmenin iptal edilinceye kadar geçerli bir evliliğin bütün hüküm ve sonuçlarını doğurur. C. Mutlak butlanda kamu yararı ve kamu düzeni düşüncesi hakim olduğu halde nisbi butlanda Nisbi butlanda daha ziyade ilgililerin özel çıkarları söz konusudur. D. Mutlak butlan davası Cumhuriyet Savcısı tarafından da açılabilir. Oysa nisbi butlan davası açılamaz. E. Dava açmak suretiyle nisbi butlan sebebi etkisiz hale getirildiği halde mutlak butlan eşlerin istek ve iradesiyle ortadan kaldırılamaz. 5 seçenekten 4'ündeki ifade doğru, birindeki ifade yanlış, yanlış olan ifadeyi bulalım. Hem mutlak hem nisbi butlan evliliğin sona erdirilmesi sonucunu doğuruyor. Bu nedenle A seçeneğindeki ifade doğru. Mutlak butlan sebeplerinden birinin varlığı halinde evlenme hiç meydana gelmemiş sayıldığı halde nisbi butlan sebeplerinden birinin varlığı halinde evlenme iptal edilinceye kadar geçerli bir evliliğin bütün hüküm ve sonuçlarını doğurur ifadesi yanlış. Çünkü batıl bir evlilik ancak hakimin kararıyla sona eriyor. Mutlak butlan halinde bile evlenme hakimin kararına kadar geçerli bir evliliğin bütün sonuçlarını doğuruyor. Bu nedenle B seçeneğindeki ifade yanlış. Bizden de yanlış olan ifadeyi bulmamız isteniyordu. Bu nedenle sorunun doğru seçeneği B. Ancak doğru olan diğer ifadeleri de tekrar bakalım. Mutlak butlanda kamu yararı ve kamu düzeni düşüncesi hakim olduğu halde nisbi butlanda daha ziyade ilgililerin özel çıkarları söz konusu. Mutlak butlan davası Cumhuriyet Savcısı tarafından açılabiliyor. Oysa nisbi butlan davası açılamıyor. Dava açmak suretiyle nisbi butlan sebebi etkisiz hale getirilebildiği halde mutlak butlan eşlerin istek ve iradesiyle ortadan kaldırılamıyor. Sorunun doğru seçeneği B. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi mutlak butlan yaptırımına tabi değildir? Akıl hastası olan bir kimsenin evliliği, bir kimsenin ölmüş olan kocasının ilk evliliğinden olan oğluyla evliliği, bir kimsenin evli olan bir kadınla evliliği, bir kimsenin ölmüş olan karısının kız kardeşiyle evliliği, temyiz kudretinden daimi surette yoksun olan bir kimsenin evliliği. Arkadaşlar, hangi evliliklerin mutlak butlan yaptırımına tabi olduğu Türk Medeni Kanunu'nda sayıca sınırlı şekilde sayılmıştır. Buna göre mevcut evlilik, ayırt etme gücünden sürekli yoksunluk, evlenmeye engel olacak düzeyde akıl hastalığı ve hısımlık mutlak butlan sebeplerindendir. Akıl hastası olan bir kimsenin evliliği, bir kimsenin evli olan bir kadınla evliliği, temyiz kudretinden daimi surette yoksun olan bir kimsenin evliliği mutlak butlan yaptırımına tabi. Bu nedenle A, C ve E seçeneklerini direkt eliyoruz. Elimizde B ve D seçeneği kaldı. Bir kimsenin ölmüş olan kocasının ilk evliliğinden olan oğluyla evliliği, bir kimsenin ölmüş olan karısının kız kardeşiyle evliliği. Hısımlık konusunda Türk Medeni Kanunu 129. maddesi kimlerin evlenmesinin yasak olduğunu açıkça belirtmiş. Buradaki ayrımda öncelikle kan hısımları açısından baktığımızda üst soy ve alt soy birbiriyle evlenemiyor. Derecesi ne olursa olsun kesin evlenme engeli var. Yan soy kan hısımlığında 3. dereceye kadar kesin evlenme engeli var. 3. dereceden sonra evlilik yapılabiliyor. Kayın hısımlığında ise eşlerden biriyle diğerinin üst soyu ve alt soyu arasında evlenme yasak. Ancak yan soy kayın hısımları arasında böyle bir yasak söz konusu değil. Bu bağlamda bir kimsenin ölmüş olan kocasının ilk evliliğinden olan oğluyla evliliği mutlak butlan yaptırımına tabidir. Çünkü burada Kayın hısımlığı evlilik birliğinin sona ermesiyle ortadan kalkmıyor. Evlilik sona ermiş olsa bile eşlerden biriyle diğerinin alt soyu arasında evlenme yasak. Bu nedenle B seçeneğindeki ifadede belirtilen evlilikte mutlak butlan yaptırımına tabi. Oysa bir kimsenin ölmüş olan karısının kız kardeşiyle evliliğinde herhangi bir yasak söz konusu değil. Bu evlilik geçerli. Sorunun doğru seçeneği bu nedenle D. Soru 5. Ayırt etme gücüne sahip olmayan kimsenin yaptığı evlilikle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Evlilik mutlak butlanla geçersizdir. Butlan davasını savcı dahil ilgisi olan herkes açabilir. Butlan davasını açma süreyle sınırlı değildir. Mutlak butlan kamu düzeniyle ilgilidir. Ayırt etme gücünü sonradan kazanan eş mutlak butlan davası açamaz. Burada 4 seçenek doğru, bir seçenek yanlış, yanlış olanı bulalım. Ayırt etme gücüne sahip olmayanlar evlenemiyorlar. Eğer ayırt etme gücünden devamlı yoksunluk varsa müeyyide mutlak butlan, geçici yoksunluk halinde evlilik söz konusu olmuşsa bu evlilik nisbi butlanla batıl. Evlilik burada ayırt etme gücüne sahip olmayan bir kimse denmiş. Devamlı mı geçici mi net olarak belirtilmemiş ama biz bunu devamlı olarak anlayacağız geçici denilmediği için. Dolayısıyla evlilik mutlak butlanla geçersiz ifadesi doğru. Mutlak butlan davası Cumhuriyet Savcısı tarafından resen açılıyor. İlgili herkes de bu davayı açabiliyor. Bu nedenle butlan davasını savcı dahil ilgisi olan herkes açabilir ifadesi doğru. Aslında bu ifadeye mutlak butlan davasını savcı dahil ilgisi olan herkes açabilir deselerdi daha doğru olurdu. Sizlerin kafasında tereddüt oluşmazdı. Ancak ayırt etme gücüne sahip olmayan kimsenin yapmış olduğu evlilik mutlak butlanla batıl olduğu için sanırım şıklarda ayrıca bir daha mutlak kelimesini getirmemişler. Ancak mutlak ifadesi olsaydı daha iyi olurdu. Butlan davasını açma süreyle sınırlı değildir. Mutlak butlan davası herhangi bir hak düşürücü süreye tabi değil. Bu nedenle bu ifade de doğru. Ancak burada da mutlak ifadesi olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü nisbi butlanla mutlak butlan arasında süre anlamında da farklılık var. Mutlak butlan kamu düzeniyle ilgilidir ifadesi de doğru bir ifade. Ancak E seçeneğindeki ifade yanlış. Çünkü ayırt etme gücünü sonradan kazanan eş mutlak butlan davası açamaz ifadesi doğru değil. Ayırt etme gücünün sonradan kazanılması durumunda mutlak butlan davasını yalnız ayırt etme gücünü sonradan kazanan eş açabiliyor. Bu nedenle soruda belirtilen ifadelerden, seçeneklerden E'deki ifade yanlış. Sorunun doğru seçeneği E. Soru 6. Aşağıdaki sebeplerden hangisi evlenmenin nisbi butlanı sebeplerinden olup ilgili olan herkes tarafından değil sadece eşler tarafından ileri sürülebilir? A. Ayırt etme gücünden geçici yoksunluk. B. Mevcut evlilik. C. Evlenmeye engel nitelikli akıl hastalığı. D. 3. dereceye kadar yan soy kan hısımlarıyla yapılan evlilik. E. Evlat edinenle evlatlık arasındaki evlilik. Türk Medeni Kanunu mutlak butlan sebeplerini sayıca sınırlı şekilde saymıştır. Bunlar mevcut evlilik, ayırt etme gücünden sürekli yoksunluk, evlenmeye engel düzeyde akıl hastalığı ve hısımlık olarak belirtilmiştir. Nisbi butlan sebepleri ise Ayırt etme gücünden geçici yoksunluk, irade bozukluğu ve yasal temsilcinin izninin bulunmamasıdır. Ayırt etme gücünden geçici yoksunluk nisbi butlan sebebidir. Bize de nisbi butlan sebebini bulmamız söyleniyordu. Bu nedenle sorunun doğru seçeneği A. Mevcut evlilik, evlenmeye engel nitelikli akıl hastalığı, 3. dereceye kadar yan soy kan hısımlarıyla yapılan evlilik ve evlat edinen evlatlık arasındaki evlilik ise mutlak butlan yaptırımına tabidir. Burada özellikle D seçeneğine de dikkat edin. 3. dereceye kadar yan soy kan hısımlarıyla yapılan evlilik diyor. Kan hısımları ifadesi doğru. Kayın hısımlığı söz konusu olsaydı sadece üst soy ve alt soy arasında evlilik yasak olacaktı. Kan hısımları arasında derecesi ne olursa olsun üst soy alt soy arasında kesin evlenme engeli var. Yan soy kan hısımları arasında 3. dereceye kadar kesin evlenme engeli, 3. dereceden sonra evlenme engeli yok. Kayın hısımlarında ise eşlerden biri diğerinin üst soy ve alt soyuyla evlenemiyor. Ancak eşinin kardeşleriyle, yeğenleriyle evlenmesine bir engel yok. Evlat edinenle evlatlığın veya bunlardan biriyle diğerinin alt soyu ve eşi arasında da evlenme engeli var. Bu engele rağmen evlilik yapılırsa yapılan bu evlilik mutlak butlanla batıl olur. Sorunun doğru seçeneği bu nedenle A. Ayırt etme gücünden geçici yoksunluk evliliğin nisbi butlanla batıl olmasına sebep olmaktadır. Ve böyle bir durumda herkesin dava açma hakkı yok. Sadece eş bu davayı açabilir. Evet arkadaşlar, evliliğin hükümsüzlüğü konusuyla ilgili adli ve idari yargı hakim adaylığı sınavında sorulmuş soruları çözdük. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.